89 net yapmak nasıl bir duygu?
Ben kendim çalışabilmeyi öğrendim. Bu sayede bir disiplin oturttum. Ufuk Bilgim de bana bunu kazandırdı.
Merhabalar, yanımda Yavuz Adar var. Bir LGS'de bir tane boşla 90 soruda 89 net yapan şampiyon öğrencimiz. Soralım kendisine, 90 soruda 89 net yapmak nasıl bir duygu?
Süper bir duygu. İnsanın çalıştığını hakkını alması mükemmel hissettiriyor.
Mükemmel.
Aynen.
Tebrik ediyorum tekrar seni.
Sistematik çalışmak en önemlisi. Bir de önemli olan çalışabilmek değil, çalışabilmeyi öğrenmek. İnsanın kendi çalışabilmesini öğrenmesi bundan daha önemli. Ben kendim çalışabilmeyi öğrendim. Bu sayede bir disiplin oturttum. Ufuk Bilgim de bana bunu kazandırdı.
Hangi okulu kazandın 2025 LGS'de?
İzmir Fen Lisesi.
Sıralaman kaçıncı sırada?
İlk 900.
Peki hedefin nedir?
Yeni hedefim YKS'de derece yapmak.
LGS sürecinde kitap okumanın öğrencilere faydası var mı? Buradan 2026 LGS ve diğer öğrenciler için ne tavsiye edersin?
Ya tabii ki kitap okumadan olmuyor. Ufuk Bilgim'deki koçlarımız da çok diyordu. Paragraf çözmekle olacağını sanıyor bazen insan ama kitap okumanın ayrı bir anlamaya katkısı var. Düzenli 30-40 sayfa okuması gerek.
Seni çok tebrik ediyorum ve takdir ediyorum.
Teşekkürler hocam.
Başarılarının devamını diliyorum. Bunu da vereyim sana.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Emeğinin hakkıyla çabalayıp da ve alın teriyle bu başarıyı elde etti. Alnından öpüyorum kendisini.